İddia Rakip Bul Bursa Ligi oyuncularından Yusuf Tokar'la birlikteyiz. Evet, İddia Rakip Bul Bursa açılış sezonunda artık sona yaklaşıldı. Finallerin adı belli oldu. Altın Kupa finalinde Akbal Spor ile Nurşafak Bursa takımları eşleşti. Bu maç hakkında görüşleri nelerdir?
İddia Rakip Bul her zaman liginin her zaman favorisi benim gözümde Akbal'dır. Oturmuş kadrosu ve yetenekli oyuncularıyla bence kesinlikle finalin adı, şampiyonluğun adı Akbal olur yani.
Evet, Gümüş Kupa finalinde de Güngör Oto Airbag takımlarıyla Çavuş Spor takımı eşleşti. Bu maç hakkında görüşleri nelerdir?
Güngör Oto Airbag hani yıllardır bu ligde olan bir takım. Çeşitli zamanlarda yükseliyorlar fakat tekrar düşüş. Hani orta sıra takımlarından çok karşılaştık onlarla ama bunların bu sefer yeneceğini düşünüyorum. İnşallah onlar alır yani.
Evet, görüşlerin için teşekkür ederiz. Evet, İddia Rakip Bul Bursa Ligi'nin başarılı takımlarından As Bursa Yapı'nın başkanı Şeref Koz'la Çınar Spor Salonu'ndayız. Evet, İddia Rakip Bul Bursa açılış sezonunda artık sona yaklaşıldı.
Evet.
Gümüş Kupa ve Altın Kupa eşleşmeleri belli oldu. Altın Kupa finalinde Akbal Spor ile Nurşafak Bursa takımları karşı karşıya gelecek. Bu maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Çok güzel bir maç olacak. Yalnız şunu söyleyeyim. Akbal büyük ihtimal işi götürür. Akbal kadro olarak biraz daha iyi ama Nurşafak sürpriz de yapabilir yani.
Evet, Gümüş Kupa finalinde ise Güngör Oto Airbag ile Çavuş Spor karşı karşıya gelecek. Bu maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Bu maç Güngör Oto Airbag farklı bir şekilde maçı alır bence. 3-4 fark atar yani. Kadrosu çok güzel.
Evet, görüşleriniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Rakip Bul'a buradan teşekkür ediyorum. Oktay Bey, herkese teşekkürler.
Evet, Osman Gazi Arena halı sahasının sahibi Muhsin Bey ile beraberiz. Evet, burada birçok maç oynandı. İddia Rakip Bul Bursa Ligi'nde artık sona gelindi. Gümüş Kupa ve Altın Kupa eşleşmeleri belli oldu. Finalde çıkan isimler belli oldu. Altın Kupa finalinde Akbal Spor ile Nurşafak Bursa takımları karşılaşacak. Bu maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Vallahi tahminim Akbal maçı alır. Kupa Akbal'a daha yakın gözüküyor ama sonuçta futbol yani. İyi oynayan kazansın diyoruz biz.
Evet, Gümüş Kupa finalinde ise Güngör Oto Airbag takımıyla Çavuş Spor takımı karşı karşıya gelecek. Bu maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Burada da Güngör Oto bildiğim az kadrosuyla çıkarsa, gününde olursa Güngör Oto'yu favori görüyorum.
Evet, görüşleriniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ettik. Herkes, bütün takımlara başarılar.
Teşekkürler. İddia Rakip Bul Bursa Ligi'nin sıkı takipçilerinden Hakan Bey ile beraberiz. Evet, birçok maç izlediniz, birçok maç gördünüz. İddia Rakip Bul Bursa Ligi açılış sezonunda artık sona gelindi. Gümüş Kupa ve Altın Kupa finalleri belli oldu. Altın Kupa finalinde Akbal Spor ile Nurşafak Bursa takımları karşı karşıya gelecek. Gümüş Kupa finalinde ise Güngör Otoirbek ile Çavuşspor karşı karşıya gelecek. Öncelikle Altın Kupa finalinde Akbal Spor ile Nurşafak Bursa maçı hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Şimdi hepsi güzel sıkı takımlar. Çok güzel top oynuyorlar. Güzel top oynayan arkadaşlar var içinde. Ama bence Akbal Spor'un şansı büyük. Akbal Spor kazanır gibime geliyor. İkinci oynayacak arkadaşlar da <clears throat> onlarda da güzel oyuncular var. Yani birlik beraberlik var. Birlik beraberlik oldu mu takımlar pres yapıyor. Sağlam top oynuyorlar. Güzel, hepsi güzel çalışıyorlar ama bence Akbal işi götürür gibime geliyor.
Evet, Gümüş Kupa finalinde ise Güngör Otoirbek ile Çavuşspor karşı karşıya gelecek. Bu maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Güngör Oto yener. Güngör Oto güzel bir takım. Çok güzel futbolcuları var. Yine hepsi beraber bayağı bir maç oynadılar. Ama Güngör Oto kesin diyorum yani.
Evet, takip ettiğiniz Vira ve Bircan Otomotiv takımları buraya gelmeden elendi. Bunlar hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Aslında bu takımlar da iyi takımlardı. Bircan Oto, Vira Spor genç genç takımlardı. Hepsi bir arada çok futbol oynamadılar ama bu rakip bu sayesinde bir araya toplandılar, maç oynamaya başladılar. Güzel genç takımlar elendiler. Gençliklerine versinler. Herhalde ikinci etapta daha güzel olacaklar.
Evet, görüşleriniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İddia Rakip Bul Bursa Ligi'nin başarılı takımlarından Bircan Otomotiv takımı kaptanı Mustafa Aydın'la beraberiz. Evet, Altın Kupa ve Gümüş Kupa maçlarında finalin isimleri belli oldu. Altın Kupa finalinde Akbal Spor ile Nurşafak Bursa takımları karşı karşıya gelecek. Öncelikle bu maç hakkında görüşleriniz nelerdir?
Akbal'la Nurşafak da çok istikrarlı takımlar ama Nurşafak'ın Akbal'a karşı dayanabileceğini pek fazla zannetmiyorum. Çünkü Akbal'da çok iyi isimler var. Mert Hakan var. Çok iyi forvet. Yani bilmiyorum ama Akbal büyük ihtimal gene bu sene kupayı kazanır diye düşünüyorum.
Evet, Gümüş Kupa finalinde ise Güngör Otoirbek ile Çavuşspor karşı karşıya gelecek. Bu maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Güngör Erbek de çok güçlü bir takım. Tabii gönlümüz balık takımı olarak Güngör Erbek'ten yana. Çavuşspor'la biz yarı finalde karşı karşıya geldik.
Çok eksiklerimiz vardı, çok sakatlıklarımız vardı. Şanssız bir yenilgi aldık diyebiliriz. Ama Güngör Airbag Gümüş Kupayı kaldıracağına eminim.
Evet, Bircan Otomotiv olarak siz bu sene neler yaptınız? Takım durumu neydi? Kısaca bir özetlerseniz.
Biz Bircan Otomotiv olarak ligi 8. sırada bitirdik. Gümüş Kupa yarı finallerine katıldık. Yarı finallerde elendik. Kadromuzu aslında bayağı maç yapmamıza rağmen tam oturtturamamıştık. Sponsorumuzun biraz desteği eksikti üzerimizde. Ama bu sene sponsorumuzdan sözü de aldık. Daha iyi olacak. Çok daha iyi bir kadroyla karşınıza çıkacağız.
Evet, görüşleriniz için teşekkür ederiz. Bundan sonraki maçlarda Bircan Otomotiv'e de başarılar dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.
İddia Rakip Bul Bursa Ligi'nin başarılı takımlarından Güngör Oto Airbag takımı oyuncusu Korkmaz Usta ile beraberiz. Evet, İddia Rakip Bul Bursa açılış sezonunda artık sona yaklaşıldı.
Evet.
Altın Kupa ve Gümüş Kupa finalleri belli oldu. Altın Kupa'da Akbal Spor ile Nurşafak Bursa takımları eşleşti. Öncelikle bu maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Ben Akbal maçı mı? Akbal maçının Altın Kupa'daki
Evet, Altın Kupa finali Akbal Spor Nurşafak Bursa maçı.
Akbal'ı favori görüyorum ben. Gerek bireysel topçu özellikleriyle onları biraz daha favori görüyorum.
Evet, sizin de bulunduğunuz Gümüş Kupa finalinde
Biz de bu kupada favoriyiz. İyi güçlü bir kadromuz var. Oturmuş iyi oyunculardan kurulu bir kadro olduğumuz için tabii Çavuşspor da çok iyi bir takım da biz kendimizi favori görüyoruz bu maçta ama futbol ne olacağı belli olmayan bir skor. Artık o günün skora, oyuna olan biraz da futbolda şans faktörü çok önemli. Onun için her iki takımda ben başarı diliyorum ama biz favori görüyoruz kendimizi.
evet, Çavuş Spor maçı öncesi takımınızdaki son durumlar nelerdir?
İyi durumdayız şu anda, moralimiz yerinde. Rakibe de başarı diliyorum.
Evet, görüşleriniz için teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.